Bu birliğin önündeki engel şu anda nedir?
Öncelikle sizin bu birliği sağlayabilmeniz için birliğin kendisine sizin mutlaka inanmanız gerekiyor. Şimdi son iki yüz yılda zihinsel bir istila var. Hiçbir fitne Müslümanları bölmek kadar kötü değildir. Müslümanları bölenler doğrudan dış istilanın hizmetkarlarıdırlar. Dolayısıyla biri Müslümanları bölüyorsa, ben birleştiriyorum demeye çalışıyorsa da aslında o, o mutlaka mutlaka bölücüdür. Şimdi bizim içimizde geçmişten bu yana mezhep çekişmeleri var. Kabile çekişmesi var. E son yüz elli yılda içimizde etkili olan bir milliyetçilik var. Seküler ideolojiler var. Marksizm, liberalizm gibi. Her kesimden bazı siyasilerin kişisel hırsları var. Başka samimi de olsa görüşü zayıf. Bağnaz Müslümanlar var Müslümanların içerisinde. Bizim önümüzdeki engeller bunlardır.